Minecraft'ta mı?
En iyi hareketleri
9 yapacağım. Evet, ilk hareket. Ens'nin yaptığı ilk hareketi yapıyoruz. Şu an ekranda görüyorsunuzdur zaten. Şimdi bu hareketi yapmaya çalışıyorum. Birinci deneme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hadi. Hadi. Yes. Yes. Uf. ENS'ye abone olup like atmayı unutmayın. Ve bana da abone olup like atmayı unutmayın. Bazı şeyler aynısını Yusuf'ta da yaptığı için Yusuf Bey'e buradan özür dilerim. Evet, ikinci rounda geçtik. Şimdi bu hareketi yapacağım.
Kolaydı.
Oğlum yumurta fırlatıyor lan.
Kolaydı.
Tekne koydu, tekne koydu, tekne koydu.
Kolaydı. Lan bir saniye ne?
Ya hayır hayır hayır.
Oğlum ilerliyor ilerliyor.
Düşürün düşürün.
Dur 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 dur, bir dakika bir dakika.
Kırın tekneyi.
Tamam tamam, düştü
Bir şey yapamadım.
Hadi.
düştü düştü düştü.
Boşluğa gidiyor, boşluğa gidiyor.
Düştü.
Ne? Bir saniye.
Tamam tamam çok iyi.
Ne yapıyor lan?
Tavuğun üstünde, tavuğun üstünde.
Ne?
Ne?
Tavuğun üstünde.
Oha!
Oğlum ne yapıyor?
Yes! Oha!
Adam uçuyor, bu ne?
Lan!
Adam uçuyor.
Ne?
Bir saniye ne?
Oha!
Ne oluyor abi?
Of!
Ölmedi mi?
Var ya.
İlk deneme olduğu için şimdi biraz anlamaya çalışacağım. Tekneyi nasıl koyuyor acaba? Koyulmuyor. Ne? Tamam, anlayıp geldim. Şimdi en ucuna geçip en ucuna koyacakmışız yani tam buraya. Aynen. İlk denemede yaparım inşallah. Oğlum ben drift atıyorum. Anlamadım, dur dur. Deneme biraz kötü geçti. Oğlum ne yap? Tamam, ikinci deneme şimdi biraz daha anladım. Dur. Heh. Hadi. Hadi yapacağım. Hadi. Ne? Neden birleşme? Heh. Let's go. İkinci deneme oldu. Üçüncü rounda geçelim. Tamam. Üçüncü rounddayız. Üçüncü roundda ise böyle bir enerji yapıyor ENS.
Yes! Oh, ne?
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 Sonra bayağı bir uğraşmanın ardından, yaptım. <sighs> Sonunda dördüncü rounda geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü rounddayız. Dördüncü roundda kemikleri kemik tozuna çevirip oradaki damla yapraklarını tutunup damla yapraklarını tutunduktan sonra damla yapraklarının aşağı düşmesini bekleyip ikide bir kemik tozuyla tıklayıp tıkladıktan sonra düşüp suya onu yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Zaten bu videoyu izlerseniz anlarsınız.
Oh yes! Görüşürüz.
Oğlum yukarıya mı çıktı?
Bye bye.
Kenzi. Kenzi lütfen.
Yes! Oha!
Ne?
Let's go oğlum.
Kenzie ne oldu?
Tamam, ilk deneme. Hadi, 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 hadi. Tamam, bir süre daha uğraştıktan sonra, bir süre dediğim 20 dakika, 30 dakika, yarım saat, 1 saat falan. Zaten 100.000 kat şekilde üstte görüyorsunuz yazıyı. Ama burada kemiğe çevirmiyorum. Uf, yaptım. Sonunda. Yes, GG. Yes be. 5. rounda geçelim. 5. roundda köydeki kiliselerin oradaki merdivene koşarken yüksek bir yerden tutunarak merdivene. Oradan merdiveni kırıp onların gelmesini engelleyerek oradan tutunuyor arkadaşlar. Kısacası böyle.
Green koş, ben diğer taraftan geliyorum.
Hayır.
Öldü.
Oha, ne? Ne?
İlk deneme, bu arada bence ilk denemede yaparım. Hadi. İkinci deneme. Yok. 3. 3 olsun bak. 7. deneme. Hadi. Yes, yaptım bu arada. Kolaydı. Kolaydı. 6. rounda geçelim. 6. roundda böyle yüksek bir yerden düşerek suya tutunuyor. Ben de onu deneyeceğim. Yani video böyle.
Hayır. Öldü.
Vur abi vur.
Öldü, attım aşağıya.
Öldü mü?
Öldü, öldü.
Öldü mü GG?
Yes. Oha.
Ne?
Oğlum.
Ne oldu?
Yes.
İlk denemede olacağını zannetmiyorum zaten. Evet, olmadı. İkinci deneme. Bu arada çok yakın bu arada. 3. Bu arada oğlum hepsi çok yakın. Dur. Dur 5. Ay, kaç oldu? Dur, unuttum. Oğlum hepsi çok yakın geçiyor ya. Bu arada kaç tane oldu? 20 mi? 25 mi? Dur. Uf. Yes, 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 yes. Kanala like atmayı unutmayın. Daha video bitmedi. Round 7 beni bekle. Round 7'de dur. Bu ekran hatırlıyorum. Hayır, bu ekran çıkmasın, dur. Bu arada az önceki eski videoda 2 ay önce falandı. Ve böylece tekneyle karşıya geçeceğiz. İlk deneme ve finish kolaydı. Aynısını da iple yaptım. Ama 5-10 tane ip falandı. Onu göstermek istemedim. Bak yine yapıyorum işte. Bak. Round 8 zaten göstermem falan gerek yok. Yani TNT yapıyoruz. Bu kadar.
Round 9. En zor hareketlerden bir tanesi ve son. Hadi yapalım. Birinci deneme. İkinci deneme. Üçüncü deneme. Bunu yapmalısın. Ens için. Creephix için. Of! Yaptım. Of! Diğer videolar, epik videolar için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.